Evet. Denizli <clears throat> Bozdağ Nikfer'deyiz. Denizli Nikfer Bozdağ Kayak Merkezi. Denizli Nikfer Bozdağ Kayak Merkezi'ndeyiz. Evet. Nikfer'de annem, babam ve kardeşim üçü kayak yapacak. Evet. Videoyu alıyoruz. Nikfer.
Ya yok, arkası hafif çekeyim oynuyor ama ortası rahat.
Olsun.
İki tane teleferik var. Biri şurada. Bir de hemen onun arkasında da yine teleferik var. Olmak üzere iki tane teleferik var böyle.
Ne dedik abi?
Biri oradan.
Birincisi kendimizi kasmıyoruz. İkincisi hep karşıya bakıyoruz.
Biri buradan gidiyor. Biri de hemen şunun arkasında var.
Üçüncüsü de dizlerimizi öne doğru büküyoruz.
Diğer tarafta da var görürsek.
Kaval kemiğimizi, ayaklarımızı yaslıyoruz.
Bu dağın arkasında da var diğer tarafta. İkisi farklı yerlere gidiyor.
Rahat bir duruş.
O teleferik haricinde de telesiyej var.
Ayaklarımızı omuz açıyoruz.
Telesiyej böyle. Kayak yapmak için.
Topuktan dışa doğru ne yapıp duruyoruz.
Evet. Nikfer'deyiz.
Şimdi onları ben size göstereyim.
Kayak öğreniyorlar.
Evet abi.
Videoyu sonlandırıyoruz.
Bunları anladık mı? Böyle yaparsınız. Şimdi tek ayağımızı kaldıralım.